Head komutu neymiş head komutu? What is head diyelim. İlk satırlarını oku manasında kullanılıyor. Head diyelim. Tire 2 diyelim. Sixpon.txt. Head'in yanına tire 2 koyduğum zaman ilk iki satırını görmek istiyorum demek. Head'in yanına ilk 3 koyduğum zaman baştan ilk 3 satırını görmek istiyorum demek. Eğer hiçbir şey koymazsanız genellikle 10 satırını gösteriyor. Tabi burada 10 satırlık bir şey olmadığı için 10 satırın 10'unu da göremiyorsunuz. Head dedim, sixpon.txt dedim ve şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilk 10 satırını gösterdim. Peki cat sixpon dediğim zaman bakın 10 satırdan daha fazla bir input olduğunu görebiliyoruz. Head komutunu mesela ilk 15 sixpon.txt desem bu sefer daha fazlasını almak istediğimi head komutuna belirtmiş oluyorum. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde tail komutumuz da mevcut. Sixpon.txt diyelim. Sadece sondan 10 satırını bize gösteriyor. Tail 3 diyelim. Sixpon.txt diyelim. Sadece 3 satırını gösterdi. 30 satır dedim ve şu anda başa kadar bize gösterdi. Tail komutu da bu şekilde bir text dosyasının veya bir çıktı dosyasının son satırlarından sondan kaç satırını görmek istiyorsanız tail komutuna tire yazarak bunu belirtiyorsunuz. Head komutu da aynı şekilde baştan kaç, kaç satırını okumak istiyorsanız bunu belirtiyorsunuz. Ve ayrıca tail f sixpon dediğimiz takdirde hemen yandan bir tane terminal açalım. Echo diyelim. Tail kullanmayı seviyorum diyelim. Bunu da sixpon'un içerisine yazalım. Her şekilde bu f parametresi follow manasında gelir. Yani içeriye herhangi bir input geldiği takdirde direkt olarak değişimi buradan görebilirsiniz. Bu tail f komutu nerede kullanılır? Mesela mavi takımda çalışıyorsunuzdur ve bir log dosyasını incelemek istiyorsunuzdur. Log dosyasını mesela bir şekilde Leafpad üzerinden açtığınız takdirde, bir not defteri uygulaması üzerinde açtığınız takdirde bu şekilde yeni güncellemeler sizin ekranınıza hemen yansımaz. Kapatıp açmanız gerekebilir. Ancak tail kullanırsanız bu dosyanın içerisinde yaptığınız her değişiklik direkt olarak karşınıza bu şekilde gelir. Bunu da not almayı ihmal etmeyin. Hemen buradan ctrl C kullanarak komutumu durduruyorum. Ctrl L ile de sildim. Bahsetmek istediğim bir başka komut file komutu. File komutu adı üstünde dosyanın ne dosyası olduğunu bize gösteriyor. File sixpon.txt. Sixpon UTF-8 bir text dosyası. Unicode text diyor. Cd nokta diyelim. File Udemy diyelim.
Udemy bir directory diyor. Ls -la diyelim. Bakalım. File.sixpon2.txt diyelim. Sixpon.2 dosyası aslında boş bir dosya. Hemen burada size sixpon.sh diyeyim. Aa, sistem üzerinde Leafpad denilen bir uygulamamız yokmuş. Leafpad uygulaması bizim Windows'larda kullandığımız bir not defteriyle birebir aynı. Windows not defterinin Kali Linux üzerindeki kurulum hali. Bunu yüklemek istiyor musun diyor. Bak, ben böyle bir Leafpad diye bir komut bulamadım ama apt install leafpad yazarsan bunu indirebiliriz diyor. Yani şu an indirmek ister misin? Şu an kullanacak mısın bunu diyor ve büyük harf olarak hayır diyor. Ben şu an enter'a basarsam herhangi bir şekilde indirmeyi gerçekleştirmeyecek. Çünkü default olarak N harfi büyük. Y diyor. İndirmek istiyorum. Enter dedim. Leafpad'i oturup şu anda kuracak. Sizin de kurmanızı tavsiye ederim. Gayet gayet kullanışlı. Text editörleri kısmında zaten bunlardan bahsedeceğim. Ancak şu an kendi kullanımım için bunu kurmam gerekiyor. Leafpad sixpon.sh dedim. Buraya ko ben bir bash script'iyim diyelim. File diyelim sixpon.sh. Sixpon.sh'ın bir shell script olduğunu ve executable, çalıştırılabilir bir ASCII text dosyası olduğunu bize söylüyor. Yani biz eğer bir dosyanın ne olduğunu bilmiyorsak file komutu ile o dosyanın ne olduğunu öğrenebiliyoruz.